Evet Akın Bey, Oktay Bey, bugün tarihi bir gün. bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana devam eden bir fakülte mücadelesi. Ereğli ilk kurulduğunda Karaelmas Üniversitesi'nde fakülte vermemişlerdi. Bu yılları bilenler bilir. İşte o dönemde biz e, Kandil'deki binaları önermiştik.
Evet.
E, onları kurmadılar o zaman. İşte burası köy mü dediler. Ondan sonra Eğitim Vakfı kuruldu. Dönemin kaymakamı Nail Taşdelen'di. Hatta o dönem Armutçuk e, müessese müdürü de kurucusudur şeyin, Eğitim Vakfı'nın. Kandilli Belediye Başkanı da kurucusudur. Niye Kandil'deki binalar için? Neyse onlar geçti. Bugün ilk defa kampüsün temeli atılıyor. Siz de Eğitim Vakfı'ndasınız. Bayrağı devraldınız. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bizim için e, çok mutlu bir gün. Eğitim Vakfı'nın e, eğitim gönüllüleri e, tarafından desteklenip bugünlere gelmesi bizi de mutlu ediyor. E, bugün dediğiniz gibi tarihi bir gün. Sağ olsun Oktay Demiroğlu bu işin başında. Bugün temelini atmış oluyoruz. Hayırlısıyla bir de kurban keseceğiz. Ereğli halkına hayırlı olsun diyoruz.
Evet Oktay abi, sen sessiz şeydin, kahramansın.
Teşekkür ederim Hakkı Bey.
Hep kenarda durursun ama çok şey verirsin.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ne varsa e, görevimizi yapıyoruz. Biz vakıf olarak Ereğli'de çok şeyler yaptık. Bu da e, inşallah üniversite için bir başlangıç olur bizim için. Güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. E, sahamız geniş, çok büyük alanlarımız var burada.
Kaç kaç dönem burası?
Burası zannediyorum yirmi yedi dönüm falan bir arazi. Ee, gelişme imkanı var arkaya doğru.
Evet.
Yan tarafa doğru gelişme imkanı var. Arsalarımız var. Yukarıda hazine arazileri var.
Evet.
Gelişebilir, gelişebilir. Ee, inşallah daha güzel günlere geri göreceğiz Ereğli'mizde diyorum.
Evet. Peki kaç blok yapılıyor şu anda burada?
Şu anda üç blok yapıyoruz.
Üç blok yapılıyor.
Evet.
E, metrekareler kaç kat?
İki üniversite binası, iki fakülte binası, bir tane de bir kütüphane ve yemekhane binaları.
İki fakülte. Hmm. İki fakülte,
Beraber iki fakülte, e, kütüphane e, ve yemekhane binalarıyla birlikte.
kütüphane, yemekhane.
Bu iki fakülte binasında üçüncü fakülte de görev görebilir. Çünkü e, bunlar e, bir bodrum artı üç kat, bir de artı yukarıda teras katı var.
Kaçar katlı? Evet.
O şekilde planlanmış. Planlar İstanbul Teknik Üniversitesi e, profesörleri tarafından, mimarlık e, bölümünün vakfı tarafından hazırlandı, yapıldı. Üniversitemizde tasdiklendi. Belediyemize ruhsatımızı aldık. Ee, inşallah tamamını Ereğli'mize göstermek nasip eder.
Burada sizin dışınızda Erdemir'in ve Ahmet Erman'ın da adını geçirelim.
Evet. Evet, evet tabii.
Değil mi?
Erdemir de var. Zaten Ereğli Eğitim Vakfı olarak e, bugüne kadar yaptığımız bütün e, işlerde Erdemir'in büyük katkısı var.
Var.
Onun katkısı olmadan Ereğli'de e, o işleri yapmamız mümkün değildi. Sağ olsunlar. Her zaman yardımcı oldular.
Evet.
Kurban kesiyor, yanaşalım isterseniz. Kurban kesiyor.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim. Gel.
Peki.
Kurban kesiliyor.
Tamam.
Onu
Hadi gel, gel.
Evet sevgili Ereğliler. Bugün tarihi bir gün. Bu tarihi gün. Bunlar zemin açısından daha sağlam olması adına kazık çakılarak inşaata başlanıyor.